Şimdi hepimiz hayatımız boyunca mutlaka dua ediyoruz ve dualarımızın kabul olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama bir türlü dualarımız kabul olmuyor. Şimdi bu videoda üç tane şeyden bahsedeceğiz. üç tane şarttan. Bu üç şartı yerine getirdiğimiz zaman kabul olmayacak hiçbir duamız olmayacak Allah'ın izniyle. Şimdi ama bu üç şarttan önce ufak bir noktaya değinmemiz lazım. Yani bakmamız gereken ufak bir nokta var. Bu noktaya baktıktan sonra, yani bu ufak noktayı hallettikten sonra bu üç şeyi yerine getirdiğimizde Allah'ın izniyle hiçbir şekilde kabul olmayan bir duamız olmayacak. Ama bu başta bakmamız gereken ufak bir nokta var. Bu ufak nokta dediğimiz şey yani silsilenin başı aslında. Yani bizler belki de bu bahsettiğimiz üç tane o şartı yerine getiriyoruz ama o bahsettiğimiz ilk başta bakmamız gereken o noktaya bakmadığımız ve o meseleyi halletmediğimiz için dualarımız kabul olmuyor. Peki ne? Şimdi o ilk başta dikkat etmemiz gereken konu ne? Duamızın kabul olmamasının nedeninin başta yatan o sebep bizim kalbimizde şirkin kalıntıları olması. Şimdi bunu dediğimiz zaman insanlar diyor ki abi ne diyorsun ya, benim kalbimde şirk kalıntıları mı olur? Biz elhamdülillah Cenab-ı Allah'a tam iman etmişiz. Kalbimizde şirke dair hiçbir şey yok. Şimdi birazcık bunu kontrol edelim. Bakalım gerçekten kalbimizde şirke dair bir şeyler var mı? Yani mesela biz günlük hayatımızda hastalanıyoruz. İşte doktora gidiyoruz, ilaç kullanıyoruz. Peki o hastalığımızın sonrasında bizler iyileştiğimiz zaman, bizler şifa bulduğumuz zaman o teşekkürü doktora mı yapıyoruz? Veyahut da bizlere ya sen hastaydın işte iyileşmişsin, nasıl iyileştin denildiği zaman ya falanca ilacı içtim ya bana bir iyi geldi bir iyi geldi mi diyoruz? Yoksa Cenab-ı Allah elhamdülillah Şafi ismiyle bana şifa verdi mi diyoruz? Ya da mesela günlük hayatta rezzak olarak Cenab-ı Allah'ı mı görürüz yoksa patronumuzu mu görüyoruz? Yani rezzak olarak kimden istiyoruz dediğimiz zaman acaba Cenab-ı Allah'tan mı istiyoruz yoksa patrondan mı? Yani bugün patronumuzun dediği her şeyi yerine getirirken ama Cenab-ı Allah'ın istediği dini vecibeleri yerine getirmediğimiz zaman acaba kimden istiyoruz? Yani biz bugün patronumuzun her dediğini yapıp Cenab-ı Allah'ın dediğini yapmadığımız zaman kalbimizdeki put hayırlı olsun. İşte bu yüzden bizim dualarımız kabul olmuyor. Yani kalpte putlaşmış şeyler var. Kalpte şirk kalıntıları var. Bizler kalbimizdeki putları yıkmadığımız sürece o kalpte Cenab-ı Allah'ı bulamayacağız. Bak Üstad Hazretleri şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki nur ile şirk aynı yerde durmaz. Yani bizim kalbimizde şirke dair bir şeyler varsa Cenab-ı Allah da oradan nurunu alıyor. Cenab-ı Allah'ın nurunun olmadığı yerde de bizi selamete çıkaracak hiçbir şey olmayacak. Bizler kelime-i tevhidi kalben yapmamız lazım. Yani mesela kelime-i tevhid ne? Normalde mealine baktığımızda la ilahe illallah dediğimiz zaman ne söylemiş oluyoruz? Yani la ilahe illallah'ın manası ne? La ilahe illallah diyoruz değil mi? La ilahe ne demek? Hiçbir ilah yoktur.
İllallah, Allah'tan başka demek değil mi? Bizler işte bugün kalben tam manasıyla Cenab-ı Allah'a iman edersek, yani la ilahe illallah'ı, yani tevhid meselesini kalben hayatımıza geçirdiğimiz zaman ve kalben iman ettiğimiz zaman kurumuş dallardan çiçekler açan Cenab-ı Allah bizim kalbimizde de o baharı getirir. İşte kalbine gelecek o baharın gelebilmesi için edeceğin duanın üç tane de şartı var. Şimdi o üç tane şart ne, ona bakacağız. Şimdi birincisi, yani bizim duamızın kabul olması için o üç tane şartın ilk başta birincisi istidadın olması. Yani ne demek istidadın olması? Yani senin o duanın kabul olması için o ettiğin duaya istidadının uygun olması lazım. Mesela örnek verelim. Bunu basit bir örnekle yakınlaştıralım. Şimdi mesela bir ağaç desek ki ya Rab, ya beni işte mutfakta kullanılacak tezgah ama mermer bir tezgah olmamı nasip et dese bu kabul olur mu? Ya olmaz. Çünkü neden? O ağaçta mermer olacak kabiliyet, istidat yok. Ama o ağaç dese ki ya Rab ya beni mabeynde kürsüde kullanılacak o kürsü masası yap dese kabul olur mu? Evet kabul olur. Dua makbul müdür? Makbuldür. Çünkü neden? O ağaçta masa olacak istidat vardır. Ama o ağaçta mermer olacak istidat yoktur. İşte bizler de bugün dualarımızda dua ederken istidatlarımıza uygun dua etmemiz lazım. Yani mesela örnek veriyorum. Ya bir öğrenci dua ederken ya ya Rab beni işte e, hukuk kazanmamı nasip et, işte benim doktor olmamı nasip et derken o duaya istidada uygun olması lazım. Yani o duanın kabul olabilmesi için o adamın o bölümleri kazanacak işte bir ilme sahip olması lazım. O bölümleri kazanacak bir efor sarf etmesi lazım. Yoksa yattığı yerden bir insan ya ben işte doktor olmak istiyorum deyip dua edip bu dua kabul olmadığı zaman ya neden kabul olmadı diyemez. Yani mesela evde sabahtan akşama kadar yan gelip yatan bir adam işte desek ya Rab bana mal ver, mülk ver, işte bana mevki makam ver dese duası makbul müdür? Değildir. Çünkü niye? O duayı yapması için ondan önce o duaya istidadına uygun olması lazım. Yani o dua için çalışması lazım, mücadele etmesi lazım. Doğru mu? Bizlerin de günlük hayatta ettiğimiz duaların kabul olmamasının birinci nedeni istidadımızın o duaya uygun olmaması. Şimdi gelelim ikinci şartına. Duanın kabul olmasının ikinci şartı da ihtiyacın olması. İhtiyaç şiddetlendikçe duanın makbuliyeti de artar. Şimdi ama bizler duayı Üstad Hazretleri hatta Risale-i Nur'da şöyle tanımlıyor. Yani dua iki çeşittir diyor. Bir lisanı halimizle ettiğimiz dua, bir de lisanı kalimizle ettiğimiz dua. Bu ikisinde de dua ne kadar şiddetlenirse, duanın o ihtiyacı ne kadar çok şiddetlenirse makbuliyeti, kabul olması da o kadar şiddetli oluyor. Yani mesela halimizle ettiğimiz dua. İşte biz ne kadar mesela çalışırsak, ne kadar çabalarsak rezzak olan Allah bizim o rızık için halimizle ettiğimiz duaya binaen bizim rızkımızda artış göster diyor.
İşte veyahut da bizler ellerimizi açıp bir sıkıntımızda ne kadar çok Cenab-ı Allah'a yalvarırsak, ne kadar çok ondan bir şeyler istersek Cenab-ı Allah da o yalvarışımıza binaen ve oradaki o ısrarımıza, o ihtiyacımıza binaen de bizim o duamızı kabul ediyor. Ama bizler burada önemli olan ihtiyacımızı ve oradaki şiddetimizi göstermek, şiddetimizi anlatmak, belirtmek. Bizler eğer ki şiddetli istemezsek, yani ihtiyacımız şiddetli olmazsa duanın makbuliyeti azalabiliyor. Şimdi birincisi istidadının uygun olması, ikincisi ihtiyacın olması, üçüncüsü de mustarlık. Şimdi mustarlık nasıl olacak? Şimdi mesela bu meselelere ilk başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir bakalım. Yani bugün mesela zaten bizler bir örnek alacağımız zaman ilk başta kime bakabiliriz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakabiliriz değil mi? Çünkü onun hayatı bütün insanlığa örnek olabilecek kabiliyette mi? Evet. Şimdi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman peygamberi olmaya en uygun istidatta mı? Evet, en uygun istidatta ya. Bütün insanlara rehber olabilecek istidatta mı? Evet, aynen öyle. Şimdi bakıyorsun bugün mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bütün herkes, bütün nevi beşer örnek alabiliyor mu? Kesinlikle örnek alabiliyor. Yani bugün bir devlet reisinden tutalım, bir esnafa kadar, bir doktordan bir mühendise kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında kendine bir ders çıkarabilecek muhakkak noktalar var mı? Kesinlikle var. Bak diğer peygamberlerde olmayabiliyor bu. Hani diğer peygamberlerde mesela kimi noktalardan örnek alamayabiliriz. Mesela kimilerinde yoksulluğu göremeyiz. Belki kimilerinde devlet reisliğini göremeyiz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman peygamberi ve bütün nevi beşere gelmiş bir peygamber, onun hayatından herkese bir örnek çıkabiliyor mu? Evet, çıkabiliyor. Yani istidatları, kabiliyetleri tam ahir zaman peygamberi olmaya uygun mu? Uygun. Birinci şart yerine geldi mi? Evet, yerine geldi. Şimdi ikinci şarta bakalım. İhtiyaç var mıydı? Tabii ki ihtiyaç vardı. Ya bakıyorsun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmeden önce altı yüz yıl boyunca nebi gelmemiş, peygamber gelmemiş ya. İhtiyaç var mı? Hem de çok büyük ihtiyaç var. İnsanlar artık taşlara tapacak kadar sapıtmış bir halde. İnsanlara bakıyorsun kendi evlatlarını toprağa gömecek kadar insan dışı hareketler sergilemeye başlamışlar. İhtiyaç şiddetli mi? Hem de ne şiddetli ya. O zaman insanların böyle bir peygambere ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Şimdi bakıyoruz demek ki ihtiyaç var mıydı? Sonuna kadar ihtiyaç vardı. İkinci şart yerine geldi mi? Yerine geldi. Şimdi gelelim üçüncü şartına, ne? Mustarlık. Üstadın hayatına birazcık baktığımız zaman birazcık üstadın hayatıyla ilgilenen insanlar biliyorlar ki ve görüyorlar ki üstad bütün hayatı boyunca sıkıntı çekmiş mi? Evet, sıkıntı çekmiş. Bütün hayatı boyunca zulüm görmüş mü? Esaretlerde yaşamış mı? Zindanlara atılmış değil mi? Ne kadar büyük problemler, ne kadar büyük sıkıntılar yaşamış. Allah bunu neden istiyor? Çünkü Duanın gereği olan o iltica yerine gelsin diye. Şimdi mesela baktığımız zaman duanın gerçekten kabul olması için dilden değil de dudaklardan değil de içten, ciğerden edilmesi lazım. Yani orada bir mustarlık olması lazım ki o duanın makbuliyeti artsın. Üstadın hayatına bakıyoruz. Yani o mustarlığı çok güzel bir şekilde Cenab-ı Allah ona yaşatıyor. Bakıyorsun ki ya Risale-i Nurlar nerede yazılmış? Yani böyle şömine başlarında, işte daktilo karşılarında mı yazılmış? Hayır, esaretlerde, savaş alanlarında, mapushanelerde yazılmış. Yunus Aleyhisselam'ı zindanlardan Mısır'a sultan eden Cenab-ı Allah da cezaevlerinde, sürgünlerde yazılan o Risale-i Nurları o sıkıntılı yerlerden çıkarıp insanlara ulaştırıyor. Çünkü duanın makbuliyeti gerçekleşiyor. Dua, Risale-i Nurların yani Kur'an hizmeti için yapılacak bu duanın üç şartı da yerine geliyor. Ama şimdi biz ilk başta dedik ya, bizler Cenab-ı Allah'tan bir şeyler istiyoruz ama bir türlü oturtturamıyoruz. Yani tevhid meselesini oturtturamıyoruz. Şimdi Üstad Hazretleri başka bir yerde şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki dua halis bir imanın neticesidir. Yani bizler halis bir dua edemiyorsak demek ki imani konudan sıkıntımız var demektir. İmanda yani tevhidde bir problemimiz var demektir. Örnek veriyorum. Bizler mesela şifayı ilaçlardan, doktorlardan biliyorsak ve onlardan istiyorsak ve onlardan geldiğine inanıyorsak ya da bizler bugün mutluluğu, huzuru haram sevdalarda, dünyalık meselelerde, malda, mülkte, parada arıyorsak işte o zaman bizler bugün Cenab-ı Allah'tan bir şeyler isteyeceğimiz zaman da Cenab-ı Allah'tan gereksiz şeyler istiyoruz. Yani nasıl oluyor bu? Çünkü senin asıl ihtiyacın olan şeyleri Cenab-ı Allah'tan değil de dünyalık meselelerden istiyorsun. Yani huzur arıyorsun. Sen huzur istiyorsun. Cenab-ı Allah'tan istemiyorsun. Gidiyorsun haram sevdalardan istiyorsun. Sen mesela para istiyorsun. Yani rızkını istiyorsun. Rızkını Cenab-ı Allah'tan değil de gidiyorsun patronundan istiyorsun. Ama Cenab-ı Allah'tan da bir şey istemeye sıra geldiği zaman sen asıl ihtiyacın olan şeyleri Cenab-ı Allah'tan değil de başka bir şeylerden istediğin için Cenab-ı Allah'tan da lakayt, gereksiz şeyler istemeye başlıyorsun. Ve bu yüzden duanın şartı olan o ihtiyacı yerine gelmediği için senin duan da kabul olmuyor. Yani sen bugün huzuru, rızkı, gerekli olan her şeyi Cenab-ı Allah'tan istesen onlar ihtiyacın olduğu için kabul olacak. Ama sen bakıyorsun ki mutlu olmak istiyorsun, gidiyorsun harama bulaşıyorsun. Mutlu olmak istiyorsun, gidiyorsun günahlara bulaşıyorsun. İşte rızık istiyorsun, gidiyorsun putlaşmış olan patronundan istiyorsun. E bunun neticesinde de Cenab-ı Allah'tan bir şey istemeye geldiği zaman da lakayt şeyler istiyorsun. Sen işte gerekli olan şeyleri Cenab-ı Allah'tan istersen bugün neden bunlar benim elime gelmiyor diye dertlendiğin şeyleri dertlenmeyeceksin. Ya bakalım Resulullah'ın hayatına bak ya. Yani ona bütün dünya Menfaatleri için her şeyi verdiler. Bütün dünyalık, bütün güzel şeyleri ona sundular ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir an tereddüt dahi etmeden elinin tersiyle hepsini itti. Neden? Çünkü daha güzelini bulmuştu. Üstadın hayatına bakalım. Bu kadar zulüm, bu kadar sıkıntıyı çekti. Aslında istese çekmezdi mi? Evet, çekmezdi. Yani üstad kendi başına dursaydı, ya ben kendi imanımı kurtarsam yeter deseydi bunca zulüm, bunca sıkıntıyı çekmezdi. İşte sen de onlar gibi o güzelliği bulmak istiyorsan, o kalbindeki o putları temizlemen lazım. O putları yıkıp sebeplere takılmayıp yalnız ve yalnız Cenab-ı Allah'tan istersen ve duanın üç şartı olan o duanın gerekliliği, istidadın ve kabiliyetlerin ve ihtiyacını ve mustarlığı da yaparsan onunla beraber bugün ne istersen zaten elde edebileceksin. Bütün mesele aslında bu. Sen o güzelliği arıyorsan doğru yerde araman lazım ve doğru zattan istemen lazım.